Dostlarım, Babu şu an geziyor. Bak sineğe bak, sineğe. George'im, George'im. Ne yapıyorsun? Georgie ısırdı bir gün beni. Baba, babuya bak. Gel baba. Gel. What you doing? Gel. Gel buraya, gel buraya yakışıklı olan. Gel. Gel. Scratch diyor, kaşı diyor, kaşı. Bir kaşıyalım sen. Gel. Gel buraya, gel. Gel. Scratch. Babu, scratch. Dostlarım, bazı kişiler bilmiyor beni takip eden. Benim köpeklerim papağanlarla büyüdüğü için yani papağana falan zarar vermiyorlar. Hani zannetmeyin ki köpekler işte papağana parçalar filan. Hatta Azora bile yani artık Babu'yu, George'yi tanıyor. Bak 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 nereye çıkıyor bak. Bak bak bak. Şimdi bunun bir korkum var. Böyle kafesin üstüne çıkıyor, gezmek istiyor. Mesela o komşuların oraya filan gidiyor. Gel. Gel. Oğlum gel buraya. Gel. Ya dostlarım işte böyle bakıyorum, Babu'yu izliyorum. Hani biliyorsunuz daha dün gezmeye başladılar. Uzun zamandır, yani uzun bir aradan sonra. Çünkü hep kafesin içinde oldukları için. Şimdi böyle bakın köpek kabının orada yemek yiyor.
Bakın bu arada kaplarda yemekler de bitmiş hep. Yani bir iki mama kalmış. Bir önceki videomda mama kalmıştı biraz. Biliyorsunuz ben mamayı değiştirdim. O mamanın kalmasının nedeni ben kuru mamayı çok fazla koyduğum için. Yani kuru mamayı az koyarsam bitiriyor köpek, yani yiyor. Tabii onu yemekle karıştırıyoruz. Reynam ne yapıyorsun kızım, güzel mi? Babuya bakın, babu da pilavları yiyor. Dur bir gel. Dur, dur İnci dur, sen ne istiyorsun, dur. Bak babu pilav yiyor. Şimdi böyle birkaç gün daha çıkartacağım, koyacağım babuyu kafese. Daha sonra artık serbest olacak. Bu arada yağmur da yağıyor. Yani bugün bayağı hava yağışlı olacak. Bakın hava bayağı kapalı. O değil de Georgie çıkmadı kafesten. Georgie. Ne yapıyorsun kızım? Gel buraya. Dostum Georgie bugün elimi acayip ısırdı ya. Nerede o? Şurada ısırdı, kan çıktı. Tabii o kadar da kötü değildi ama ye. Azora şuş. Şimdi bu bağırıyor ya o şekilde. Komşular rahatsız oluyor. Bir dakika Azora'yı bırakalım. Gel. Come. Reyna come. Go. Reyna come. İnci ile Reyna içeri soktuk. Şimdi Azora'yı salalım oradan. Hem biraz da gezsin. İyi hadi yırttın kendini. Dışarı çıkacağım şimdi. Babuya bir şey yapma. Bakın. Hey! No. Şimdi dedim babuyu tanımaz filan ısırır. Babu geliyor. Babu geliyor. Babu reis ya. Babu buranın ağası. Git şu Azora'yı bir ısır da aklı başına gelsin.
Azora da bir şey yapmıyor. Yani o konuda geliştirdi kendini. Yani ben de onu mesela güvercinleri olsun. Biliyorsunuz Azora geldiğinde hiç güvercinleri falan bilmiyordu. Ama işte ben onu tanıştıra tanıştıra, göstere göstere, hayır diye diye alıştı. Baksanıza babuya bile bir şey yapmıyor. Hey! Ne? O kötü niyetle gitmedi babunun yanına. Gel. Ama ben yine de garanti aldım. Hayır dedim. Babucuk. Gel. Babu pilavını yedi. Uuu, tırnaklar da çok acıyor. Dostlar pilavları bayağı yemiş babu. Sevdin mi babucuk? He? Artık güzel gezebilecek. Gel. Gel. Ellerim biraz korkuyorum babuyu tam böyle şey yapmaya tutmaya. Anam ne yapıyor? Pilav var ağzında. Ağzında pilav var. Hala ağzı da pis. Pilav var. Diye dostlarım bu konuya tekrar geleyim. Yağmur yağıyor da gerçi. Bu köpek artık yeme filan verme değil. Azora'ya gerçekten ben yemek veriyorum gündüz öğününü. Ama tabii burada arada bir kalanlar oluyor. Onu da çöpe gitmesine Azora'ya veriyorum. Bunun nedeni, şöyle geçeyim de yağmur sıklaştı. Bunun nedeni Azora yemek seçmiyor. Ne verirseniz Azora yiyebiliyor. O yüzden ben de çöpe gitsin istemiyorum. Bu şekilde Azora'ya veriyorum. Babucum, babucum yağmur yağıyor. Dur şöyle çevireyim de kamerayı. Dostlarım bugün bayağı yağışlı olacak hava. İyi oldu. Hem bahçede sulanmış olacak. Bakın şu an ne güzel yağmur yağıyor. Azora da mutlu geziyor. Şimdi çıktı oradan. Çibre bak, çibre bak. Şimdi ne yapıyorsun? Baba bak, Reyna da kapının orada yatıyor. Dostlar ben bu Reyna'yı İnci'yi aslında çıkartabilirim Azora'nın yanına. O kadar büyük bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama yine de risk etmek istemiyorum. Yani Azora zaten yakında gidecek. Yani burada son günlerini şu an geçiriyor. O yüzden hiç aksiyona gerek yok. Ben hakim olabilirim onlara. İstesem çıkartırım. Ama ne olur ne olmaz tek başımayım. Elim de tam iyi değil. O yüzden hiç risk etmeye gerek yok. Biliyorsunuz motor kazası yaptım. Yani şükürler olsun ki o kazadan salim çıktım ve kendimi toparlıyorum. O yüzden hiç fazla aksiyona gerek yok. Zaten bu aralar bir de koronavirüs stresi var. Bu koronavirüsü de ne yapacağız bilmiyorum. Yani Türkiye herhalde virüs bitmeden de gelemem. Bir an önce virüs bitsin. Türkiye'ye geleceğim.
Yani bu da tahminen eğer Allah nasip ederse ölmezsek bir dahaki yıl Mart ayında Türkiye'de olurum. Zaten arsaya da başlıyoruz. Biliyorsunuz ben Balıkesir'de arsa aldım. Arsaya da herhalde bu ayın sonunda başlıyoruz. Hatta ben ağaçlar falan kesilecekti orada da. İşte abim onları ayarlayacak. Ondan sonra bir arsayı temizleteceğiz. Zaten bunun ufaktan videolarını YouTube'da paylaşacağım. Bu arada Babu da dedikodu yapıyordu kendi kendine ben konuşurken. Ne diyorsun sen? He? Lan pilav kokuyorsun sen. Pilav kokuyor bu. Bu olan pilav kokuyor. Hadi dance, dance babu, dance babu, dance babu, dance babu. Nasıl da seviyor dans etmeyi. Şuna bakın. Böyle manyak bir çocuk bu da. Dostlarım bir sorular geliyor mesela Instagram'dan olsun. Ben diyorlar ki mesela Türkiye'ye geldiğim zaman bu hayvanlar ne olacak? Dostlarım bu hayvanların çoğunu tabii ki getiremeyeceğim Türkiye'ye. Yani ben milyoner değilim. Ama çoğu düzgün sahiplere gideceğine emin olacağım. Zaten Babu'yu falan ben büyükken aldım biliyorsunuz. Georgie'yi yavruyken falan almadım. Ya onlara düzgün aileler bulacağız. Sahiplendireceğim onları. Güvercinleri sahiplendireceğim ama yumurtalarından Türkiye'ye getireceğim. Hatta Türkiye belki bu Babu'nun filan türlerinden yumurta bulursam Türkiye'ye getireceğim. Türkiye'de kendim inkübeyer'de onları şey yani ne oluyor? Kuluçka makinesi filan alacağım. Orada işte kendim yumurtalarını çıkartmaya çalışacağım. Yani biliyorum üzücü bir durum. Ben isterim ki onları getirmek ama çok zor dostlarım. Burası Almanya değil. Hani bazı insanlar diyor ya biz gurbetteyiz. Dostlarım Türkiye ile Almanya arası uçakla 2 saat. Ben kıtanın öteki tarafındayım. Yani Türkiye'ye gitmeye kalksam 18 saat yolculuk gerekiyor. O yüzden ben asıl gurbetteyim. Yani bu hayvanları da Türkiye'ye getirmem çok zor. Benim tek temennim çifi Türkiye'ye getirmek. Çünkü çifi ben acayip seviyorum. Ama işte bakacağız artık dostlarım. Bu biliyorsunuz pitbull olsun bilmem ne bu yasaklar var Türkiye'de. İşte onları araştıracağız. Ona göre de artık getireceğim. Böylece de artık bir videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.